Evet arkadaşlar, minik bir karnımıza yapmamız gereken minik bir stoptan sonra
Ondan sonra hız
dur şunu şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar bir saniye, bulanık. Çok sallanıyor ya. Ayaz nereye gitti lan? Hemen Ayaz'a yetişelim. Sağdan sola üstten. Oğlum çok bulanık gösteriyor. Sallanıyor ya. Fena bir bulanıklık var.
Nerede?
Videoda. Hadi gidiyoruz. Ayazgil'in evin oraya gideceğiz. Biraz da orada gazlayacağız. Ben kaldıracağım diye uğraşırken Ayaz. Durun şimdi şuradan yola çıkalım. Daha az sallanacak. Tamamdır. Şuraya arabaları koymasalar sol tarafa. Buradan rahat rahat gideceğiz.
Abo.
Heh.
Bir kere durdursana.
Durdurdum da. Dur bekle.
Ne yapar biliyor musun?
Dur. Ne oldu? Ee.
Ama arabalara geçecek. Ana yolda değil.
He.
Sol tarafta bir sağ tarafta
E. Anam.
yapabildiğimiz kadar.
Bekle kanki. Teker kilitlendi bir an. Yok ya.
He?
Yok yok.
Niye?
Çok sallanıyor.
Kanka dur ayarlayayım ben. Dur dur ayarlayayım dur. Dur dur ayarlayayım.
Oğlum ayar, ayarlanacak bir şey değil. Bisiklet gidon falan da sallanıyor ya.
Ondan değil dur.
Hadi lan ne yapacağım? Bir saniye arkadaşlar. Ya o kadar değildir. Evet. Ayaz şu an telefon tutacağını sıkmaya çalışıyor.
Sıkmaya çalışıyorum yoksa sıkıyorum.
İnşallah sıkıyordur. Hadi bakalım, o zaman titremenin azalacağını söylüyor. Bulanıklığın düzeleceğini söylüyor.
Azalacağını söylüyorum. Azalacağını söylüyorum.
Ama alakasız. Kanki her zaman yanımızda taşıdığımız şeyleri gösterir misin?
Birinci aletimiz. Şöyle gösterelim. Şu şu.
Oğlum gözükmüyor.
Dur.
Şunlar.
Heh, dur bekle sen gelme. Tamam.
Şu üç.
Yani kısaca bir iki tane tornavida ve e, alyan takımı. Hadi gidelim.
Şundan. Oradan.
Tamam tamam hadi gidelim.
Şunlar.
Alyan takımı taşıyoruz ya.
Oradan. Şunlar.
Tamam oğlum tamam hadi.
Oradan da bunu bütün. <laughs>
<laughs> Oğlum sıcaklıktan sal şey sallanıyor. Şöyle şöyle oluyor. Dalgalanıyor. Hadi gidelim. Dur. Sıkı sıkı.
Emin misin? Bu ne?
Eminim. Tam sıkı değil mi?
Değilmiş. Daha yeni sıktı.
Neyse tamam hadi gidelim.
Şimdi bak.
Dur bekle inem şuradan. Abi buraya şey, araba konur mu şimdi ya?
Videoyu durduralım mı?
Şuna bak abi.
Ya da boş ver. Bizim mahalleye bir hızlıca gidelim.
Tam şu rampanın önüne arabayı koymuş.
Orayla köyü.
Abi çeker misin şu arabayı?
Allah aşkına. Dur amca.
Abi boş ver ya.
Ya çekecek dur bir dakika. Geri gelecek sonra bize vuracak abi. Bilmiyoruz mu bizi? Aa, yürüyorsan yürü. El frenini çekmiyor ben.
Dayı hadi.
Bizim mahalleye giden bu freni bir iyice sıkak.
Oğlum motor gücü çok güzel lan. Şuradaki turuncu var ya.
Amca biz buradan geçeceğiz. Sen ileri çekeceğine.
Dur araba geliyor araba. Dayı bir geçsin de. Helal ver hadi be dayı.
Kanka.
Oğlum dayıyı o kadar laf ettik, dayı sayesinde karşıya geçiyoruz.
Kanka.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bizim eski okul. Hemen sağımızda eski okulu görüyoruz. Tabii göremiyoruz. Araba. Oğlum ayna var bak. Her seferinde aynanın olduğunu unutuyorum. Arkadaşlar görüntü kalitesi kötü. Çünkü telefondan çekiyorum. Telefon tutucu, tutacağıyla. Yani titreme durdurma şey falan yok. Kalkmıyor kanki. Bas. Arkadaşlarım koş dediğinde. Arkadaşlar fena titriyor olabilir şu an bakamıyorum.
Lan oğlum döneceğiz desene. <laughs> Frene abanıyorum ondan sonra teker patlıyor. Diyorum frene, frene abanıyorum teker patlıyor ondan sonra. Oh.
Şimdi buradan çıkar o parka gidelim.
Hangi park?
Bizim o
Biz buraya niye geldik o zaman?
Lan? Bunlar ne?
Düğün yemeği varmış herhalde. Gel bakalım. Yemek falan vardı herhalde burada. Ya da olacak.
Konu, konulmuş mu? Başladı mı bitti mi?
Bence yeni başlayacak.
Bitti mi burada?
Bence yeni başlayacak.
Zaten iki tane mi oldu?
Abim burası yeni mi başlıyor?
Evet elmas sıcak.
Ha yeni başlayacakmış kanki. İyi birazdan geliriz.
Şey yapalım mı? Parka aşağıya burada beleş yemek yiyelim.
Ya yok gel. Ge- geliriz zaten.
Şey yapalım.
Geliriz gel be. Gel. Gel gel oğlum. Adamlar var gel.
Kanka. Şey yapalım mı?
Ne?
Gelen biz buraya.
Ha.
Gelen eti bitiren gider.
<laughs> Olabilir aslında. Birazdan yemek yemeye uçacağız.
Videoyu da kendimize doğru çeviririz. Videoyu çekmez ya.
Bakarız.
Hadi kanka. Tabana kuvvet. Yaptırıyorum.
Tap. <laughs> Güzel terliklerim. <laughs> Ayılı çoraplarım olmazsa ben bisiklet süremem. O benim şanslı eşyam. <laughs>
Sonra çıkacağımız yokuşu biliyorsun.
Oraya çıkmasak mı oğlum? Orası çok dik. Ben hareket bisikletiyle çıkıyorduk arkadaşlar. Arkama da ayazı atıyordum ben.
Şu yokuştan çıkıyorduk.
Tabii arkada borular var ya.
Dön yukarı.
Of oğlum ya.
Bakın bu yokuşta Abdullah beni taşıyordu. elli beş kiloyum.
Evet arkadaşlar elli beş kilo bu yokuşta ayazı taşıyıp yukarı çıktım ben.
Parka gidelim. Vazgeçtim ben de.
Dön, dön parka.
Dur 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 yavaşla.
Niye? Teker mi indi? Teker inmiş kanki, sizin eve gidem. Gel sizin eve gidelim. Dön. Ana parkı yapmışlar ya.
Evet.
Yavaş yavaş yavaş. Ya korkuyorum bak her zaman bir şey olur. Oğlum sana diyorum kendim frene basmayı unuttum.
Hadi dur dur dur.
Bas. Dön.
Ya
Hiç buradan çıkışı düşünmeden. Gel.
Ama iki teker kaldırabiliyoruz.
<laughs> Ya boş ver hadi. Ya al pompanı da.
Kaldılar.
Ya boş ver abim. Abim boş ver. Hadi gel kanki.
Şöyle.
<laughs> Neyse hadi. Al gel pompayı da. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Haneye bırak benzin tak.
<laughs>
Yakında pompalama takacağız.
Yakında bisiklet modifiyesi de gelir arkadaşlar. Yakın dediğim bir iki sene.
Benim bisikletin ya da senin.
Önce Ayaz'ın bisikleti ayarlarız. Sonra benim bisiklet. Doğru, seninki bayağı eski olduğu için önce seninki. Abi bak şimdi. Şu tekeri bir göstermek istiyorum ben. Açabilir misin kardeşim şunu? Nasıl sıktın?
Ya güçsüz.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan ne oluyor? Neyse.
Kanka. Diş dene.
<laughs> Ablalar sorsak.
Ne?
Şuradaki ablayı sorsak.
Ne?
Dur sen. Şu tekeri bir çekelim abi. Şu teker.
Arka kaldırabiliyor mu bununla?
Dümdüz. O ne lan? Tren geçiyor. Aklım gitti.
Abi ben bunun arka kaldırabiliyor mu?
Abi fren tutmuyor.
Evet.
Kaldırırım da fren tutmuyor.
Ben kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar.
Bozdun mu freni?
Hayır abim.
Yani
Dümdüz bak abi. Şu da bir haftalık benim teker. Bir haftalık abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi arkadaşlar, Ayaz teker şişirsin. Çıkalım yola başlayalım. Ayaz bir şeyler deneyeceğim dedi. Çekiyoruz bakalım. Lan dur, çok yaklaştık. Geliyor. Abimiz. Evet. Çok güzel bir deneyiş ama arka kalkmadı.
Yemeği mi?
Hadi de. Oğlum konuşamıyorum da bu ne lan?
Bir şey söyleyeceğim dur ben. Dur oğlum su verdiydi ya.
Ha.
Ya dedim şimdi bunlara gelen almaz içine tuz falan basmışlardır. Bir ısırık aldım ya orada ondan sonra şu, şu arsaya fırlatıverdim.
Valla ben attım ağzıma bütün bütün.
Gel abilere su var mı diye soran mı? Yemeğe konan sulardan verirler mi?
Bilmem.
Gel soran çünkü çok söyleme. Gel.
Para var mı sende?
Hayır.
Gel. Soral.
Bence sormayalım da. Neyse. Hadi bakalım. Soruyoruz.
Soran mı?
Sor.
Hı?
Sen biliyorsun ha.
Gel sorar mısınız?
Ay sor. Abi su var mı? Tamam abi. Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
Oğlum ağzımı yaktı lan. Evde para var mı?
Benim mi?
He.
Vermezler. Daha geçen gün beş yüz lira harcadım.
Ya da sizin evden içen mi?
Harbiden ben
Anam anam au abo abo au.
Bunda da o sıkıntı.
Hadi hadi bas. Şimdi gideceğiz de su içeceğiz de döneceğiz de. Yarım saatlik iş abi. Allah! Kalktı bu arada az önce benim. Baba. Bas. Buradan nereye gidiyoruz? Yukarıya mı? Dikkat. E madem bana da koy versene kanki. Allah.